Adayımız park için konumunu aldı. Sağ arkadaki dubayı kelebek camında kaybettiği an konumu almıştır. Şu anda tam sağ yaptı. Arkadaki aracın kaldırımdaki köşesini görene kadar tam sağlı gelmeli. Direksiyonunu topladı. Öndeki aracın hedef aldığı dubayı aynanın arkasında bırakacak. Bakın kalan mesafe bu kadar. Tekerlekler tam sola döndü ve aracımız şu anda mavi çizgiye doğru yaklaşıyor. Bizden istenen şey aracın her iki sağ tekerleğinin mavi çizgiye değmesi. Evet, ön hamleyle tamamladı. Parkımız tamam mıdır? Evet, çıkabiliriz o zaman. Tam sol yaptı. Bakın dubaya değeceğini anladığı zaman durdu. Tekerlekler tam sağa geldi. Evet. Dubaya değmeden çıktı.